Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir Kadıköy röportaj videosuyla karşınızdayız. Bu seferki sorularımız çok güzel sorular var. Çok güzel cevaplar alacağız. İzleyelim hep beraber görelim videomuzu.
Merhaba, nasılsınız?
İyi abi sen?
Teşekkürler, bizdeyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Tufan.
Turfan.
Tufan.
Tufan.
Evet.
Tamam, bir tane kart seçer misin?
Asla hayır diyemeyeceğin şey nedir?
Nedir asla hayır diyemeyeceğin şey?
Nasıl diyeyim? Ya yoldan geçen bir abla olur yani durum olmaz mesela. Ona yani ne bileyim destek vermezsem olmaz yani. Hayır demem.
Peki, peki teşekkürler, sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun siz.
Teşekkürler, bizdeyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Mert Uman.
Mert. Ee, Mert'ciğim, bize gelen sorular var. Onların adına biz size soru soracağız. Bir tane seçer misiniz? Okuyalım soruyu.
Erkeklerin en keyif aldığı şey nedir?
Nedir erkeklerin en keyif aldığı şey?
En keyif aldığı şey nedir? Nedir? Bunu biraz düşünmem lazım.
Ben cevap vereyim.
Söyle.
Maça gitmek.
Maça gitmek diyorsunuz değil mi?
Futbol maçına gitmek.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İsminizi öğrenebilir miyim?
Kaan.
Kan. Bize gelen sorular var. Bir tane seçer misiniz Kan?
Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk.
Doğruluk.
Evet.
En son ne zaman?
İki hafta önce.
İki hafta önce.
Hı hı.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim siz?
Teşekkürler, biz iyiyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Melis.
Melis. Melis Hanım, bir tane soru seçer misiniz buradan?
Para karşılığında yapacağın en çılgın şey. Para karşılığında bir şey yapmam ya.
Yapmaz mısınız?
Yapmam. Aa.
Peki, sizden bir tane daha soru seçmenizi isteyeceğim.
Tamam. Asla hayır diyemeyeceğin şey. Asla. <laughs> Hayır. Asla hayır diyemeyeceğim şey. Bilmiyorum ya. Sevgi galiba.
Sevgi mi?
Evet, sevgi.
Arkadaşın orada ben diyor.
Evet evet Ayşegül.
Ayşegül mü? Asla hayır demeyeceğiniz.
Ayşegül asla hayır demem.
Peki, teşekkürler. İzninizle yayınlıyorum bunu.
Yayınlayın.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba abi, sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Teşekkür ederim. İlker.
İlker.
Evet.
İlker, bizim bu YouTube kanalımızdan bize sorular soruyorlar. Biz onları not aldık, yazdık. Şimdi bir tanesini sana izninle soracağım.
Tamam abi.
Seçer misin bir tanesini?
Bir numaralı sayım üç, bir, iki, üç. Onu çekiyorum.
üç. Evet.
Karşı cinsi nasıl etkilersiniz? Şimdi abi ben karşı cinsi nasıl etkilerim biliyor musun? Şimdi ben barmenim.
Hı hı.
Ee, atıyorum mesela arkadaşımla hafif bir iki metre yanına otururum. Hani barmenlikle ilgili hani kokteyllerimi yaptığımı falan filan nasıl kokteyl yaptığımı anlatırım. Hani şöyle kokteyl yapıyorum, böyle kokteyl yapıyorum hesabı. Oradan yani kız düşerse düşer, düşmezse bilmiyorum yani.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Rica ederim, teşekkürler.
Teşekkürler.
İyiyim abi. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Allah düşüyorduk. Teşekkürler, bizdeyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Can.
Can. Buradan bir tane soru seçer misiniz? Allah.
Ben de dördü seçeyim.
Dördü seçersiniz.
Aynen. Dört. Bir, iki, üç, dört. Şunu alayım.
Hemen şöyle ayıralım. Soruyu sesli okuyabilir miyiz?
Neden ne dikkat çekersin? Yani vücuden mi?
Evet.
Yani saçlarım mı? Kıvırcık olduğu için öncelik.
Saçlarınızda.
Ya arkadaşa da az önce sordunuz zaten ilk şey e, nasıl etkilersin diye gitarla etkiliyorum ben de gitaristim.
Sen de gitarla şarkı söylüyorsunuz.
Aynen, aynen şarkı söylüyorum.
Sesiniz güzel mi?
Güzel.
Bir mırıldanır mısınız böyle on saniye on beş saniye? Bir öyle mi?
Yani sesim kısıldı değil mi? Sokak sanatçılığı yapıyorum.
Peki çok geçmiş olsun. Çok sağ olasın.
Teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun.
Şöyle vereyim. İyi günler, çok sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın? Teşekkürler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Salim.
Salim. Bir tane soru seçebilir misin?
Şöyle. Doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk.
Doğruluk.
Evet.
Buradan eski sevgilini söylemek istersin.
Anası.
Diyorsun.
Evet.
Üzdü.
Üzdü, evet.
Bayağı üzmüş yani. Anasının karıştığına göre artık haddini aşmış.
Yani çok da üzmez de. Ben çok sevdiğim için çok üzüldüm.
Öyle mi?
Evet.
Seven üzülüyor değil mi?
Evet.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi abi, seni sormalı.
Teşekkürler, bizdeyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Uzay.
Uzay. Bize bir tane buradan soru seçer misiniz?
Erkeklerin en keyif aldığı şey nedir?
Nedir erkeklerin en keyif aldığı şey?
Burayı kesebiliyor mu abi?
Keselim. Arkadaşlar bugün tekrardan Kadıköy'deyiz. Bugün deniz manzaralıyız ve seyircilerimiz bu tarafta. Hep beraber izlemede kalalım. Görelim. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Bizdeyiz, teşekkürler. Açıkçası güzel kitap okuyorsunuz. Kitabın adını öğrenebilir miyiz?
Ee, Aşk ve İsyan Nedim Gürsel'in kitabı.
Vallahi bu arada çok güzel arkadaş e, kitap okuyor. Deniz manzaralı e, burada oturmuş. Güzel okuyor. Biz onu gelip burada rahatsız ettik. Ondan isteğimiz var şu an. Bir tane soru seçtireceğiz. Bakalım nasıl bir soru seçecek? Hep beraber izleyelim, görelim.
Para karşılığında yapacağın en çılgın şey nedir? Ya hiçbir şey yani gerçekten gelmiyor aklıma.
Gelmiyor. O zaman bir tane daha seçelim o zaman. O soruyu cevaplamıyorsak şöyle.
Ee, karşı cinsi <laughs> nasıl etkiler?
Evet. Sizlik sorular değil ama öyle çekiyorsunuz.
Ee, ya bilmiyorum herhangi bir nasıl söyleyeyim? Hani etkileme amaçlı bir şey yapmam.
Bence e, arkadaş e, yapıyor, kitap okuyarak bence insanları etkileyebiliyorsunuz.
Ya kitap okumayı kendim için yapıyorum. Başkası için neden?
Ama insanlar bunu böyle etkileniyor ya, ne kadar bu kadar yani güzel okuyorsunuz ki böyle dalmış deniz manzaralı. Hani insanlar isterseniz böyle dikkatini çekebiliyorsunuz. Bunu siz bilincinde değilsiniz herhalde.
Yani çok yüzeysel bir olay değil mi sizce de hani kitap okumayı?
Tabii ki. Ama bana söyler misiniz bu Kadıköy'de şu ana kadar okuyan kitap bir kişi gördünüz mü?
Ya bence de daha yaygınlaşması gerekiyor ama e, hani bunu bu böyle bir amaçla yapmak da doğru gelmiyor.
Hı hı. Doğru vermez.
Hani kendiniz tamam, hani insanlar kendi başlarına kalıp bir şeylerden zevk almayı öğrenmeli.
Hı hı.
Hani mesela Gülten Akın'ın bir şiiri vardır. Eee, ah kimse neydi? Kimse durup kimse kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya mesela.
Evet, ne güzel de demiş.
Evet. İlk yaz şiiri çok severim.
Hı hı.
Böyle düşünüyorum.
Peki insanlara böyle e, tavsiye edeceğiniz kitap var mı? Böyle insanlara böyle şu kitabı okusunlar diyerek buradan.
Ee, Camus'un Düşüş kitabını önerebilirim.
Güzel kitap mı?
Albert Camus, evet.
Niye anlatıyor?
Ee, şu yaşadığımız e, hayatta e, insanın e, ya düşüncelerimi <laughs> toplamam gerekiyor, buraları koymazsınız.
Tamam, biz bekliyoruz. <laughs> Tamam.
Ee, her şeyi kendi... Valla şu an beynim durdu.
Deniz durdu.
Evet.
Peki ama ta- kitabı tavsiye ediyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun. İzninizle bunu yayınlıyorum.
Tabii.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Zişan.
Tamam.
<laughs> Anladım, tamam.
Ee, şimdi o ismi tekrar söyleyemeyeceğim için tekrar da söylemedim. Şimdi burada kamera arkasındayız ya. Onda da ne yapıyorsun Mustafa bu arada? Kesiyorsun, tamam mı? Ee, bir tane rica etsem seçer misiniz sorulardan? Sesli şekilde okuyalım.
Karşı cins nasıl etkilersin?
Nasıl etkilersiniz?
Aşkım sana bir sürprizim var. Ne hayatım? Odadan çık, ben diyene kadar gelme ama. Tamam. Fantazi ha. Gel.
Etkilemem genel olarak.
Şu an beni etkilediniz ama.
Şey bakayım. Ne?
<laughs> Şu an beni etkilediniz. Nasıl etkilediniz beni?
Yalan dolan.
Bakışınızla beni etkilediniz şu an.
Öyle belli bir şey yapılarak etkilenmez mi? Etkileneceği varsa etkilenir yani.
Ama ben e, sizi uzaktan gördüm. E, saçlarınızda mesela etkilendim saçlarınızdan. Saçlarınızın güzel olduğunu olarak geldi.
Teşekkür ederim.
Bunun için etkilediniz beni. Bunun için ne söylemek istersiniz buradan?
Saçlarımla
Peki on üzerinden bana kaç puan verirsiniz? üç. Peki teşekkür ederim. Bu da güzel bir bizim için iyi rakam yani. Kötü değildi yani. üç de iyi bence yani.
Kötü yani, kendini avutma.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Tamam, teşekkür ederim. İzninizle yayınlıyoruz bunu. Şu an bakın e, kamerayı kapatmayı bile unuttum yani şu an.
Tamam.
İzninizle yayınlıyoruz bunu. Tamam.